Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli takipçilerimizle birlikte Enpara'da yatırım hesabı nasıl açılır, Enpara'da yatırım hesabı sahibi nasıl olabilirim sorularına yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için YouTube kanalımıza alt taraftan abone olabilirsiniz. Birikimlerinizi sermaye piyasasına değerlendirmek isteyen müşterilere sunulan bir hesap türü yatırım hesabıdır. Enpara'da hesaplarım, yeni hesap aç, yatırım hesabı aç adımlarını takip edip eğer sizlere birkaç tane soru sorulacaksa bu soruları da onayladıktan sonra bu sorular ne olacaktır? İşte ne kadar yatırım hesabı açacak kadar bilginiz var, yatırım hesabıyla neler yapabilirsiniz? Tüm bu bilgileri giriyorsunuz ve kolaylıkla siz de Enpara'da yatırım hesabı açabilirsiniz. Yatırım hesabı açmak için Enpara internet veya mobil şubeyi takip etmeniz, yani bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu videomuzda Enpara'da yatırım hesabı nasıl açılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.